Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz, yakışıklı oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den yepyeni kamera arkası muhteşem görüntüler getirdim. Sevilen oyuncumuzun Yalı Çapkını setinden yepyeni görüntüleri gelmeye devam ediyor. Bugünkü set çıkışı gazetecilere yakalanan Mert Ramazan Demir'den yeni görüntüyü sizler için yayınlamıştım. Şimdi ise setten Mert Ramazan Demir'in muhteşem bir görüntüsü geldi. Dizi çekimi 2-3 gündür başladı ve setten muhteşem görüntüler gelmeye devam ediyor. Yalı Çapkını dizisinden kamera arkası Mert Ramazan Demir'in muhteşem görüntülerini sizler için getirmeye devam ediyorum. Eğer sizler de Mert Ramazan Demir'den kamera arkası eğlenceli ve renkli görüntülerin devamını kanalımda görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.